Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoşgeldiniz. Bugün şahane bir soslu patlıcan tarifim var. Ben bunu kışlık hazırladım. İsterseniz günlük hazırlayıp da tüketebilirsiniz. İsterseniz kışlık da hazırlayabilirsiniz. Şimdi sizi hiç bekletmeden tarifime geçiyorum. Öncelikle patlıcanları güzelce yıkayıp, alacalı soyup bu şekilde videoda görüldüğü şekilde doğruyorum. Bütün patlıcanlarımı doğradıktan sonra derin bir tencereye ya da kaba üç yemek kaşığı tuz alıyorum. İyice karıştırıp doğradığım patlıcanları bu suyun içine alıyorum. En az yarım saat bu suda bekletiyorum. Acısı gitsin diye. Çünkü patlıcanlar şimdilerde çok acı oluyor arkadaşlar. Alerjik bir durum yaratıyor. İnsanın yüzü gözü şişiyor, kaşıntı yapıyor. Onun için bu acı suyunun gitmesi gerekiyor. Şimdi üzerine bir ağırlık koyuyorum. Karıştırdıktan sonra bir yarım saat bu suda bekleteceğim. Bu suda bekletirken diğer hazırlıklara başlayalım biz. Domatesleri güzelce yıkadım. Bu sefer kabuğunu soymadım. Geçen sefer kabuğunu soymuştum. Bu sefer kabuğunu soymadan yapacağım. Üzerindeki pürçeklerini kesip iri iri doğrayıp rondonun içine aldım. Bütün domatesleri rondodan geçirip bir kapta biriktirdim. Arkadaşlar, yazın ortasında domatesler kıpkırmızı oluyor ama artık domateslerin kızarıklığı da çok fazla kalmadı. Çünkü güneş kendini iyice, e, çekmeye başladı. O yazın o kırmızı domatesler yok artık. E, tarlada kalan son domatesler bunlar. Onun için o kadar da kırmızı değil ama tadı gene iyi. Şimdi yeşil biberleri de güzelce yıkadım. Çekirdeklerini çıkardım. O böyle küçük parçalara ayırıp rondodan geçireceğim onları da. Bakın bu şekilde. İster siz isterseniz ince ince doğrayabilirsiniz arkadaşlar. Domatesi de doğrayarak yapabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel oluyor. Bakın. Do- bu patlıcanların yarım saat doldu. Şimdi ben elimle bu şekilde sularını sıkıp alacağım. Bakın. Aynen bu şekilde tuzlu suyun içinden elimle güzelce sıkıp sularını alıyorum. Ben bu arada altı kilo patlıcan kullandım. Bir tepsiye, fırın tepsisine, e, fırın kağıdı serip üzerine patlıcanları diziyoruz arkadaşlar. Daha sonra üzerine sıvı yağ sürüyoruz. Ben zeytinyağı sürdüm. Siz isterseniz ayçiçek yağı da sürebilirsiniz.
Bir fırça yardımıyla böyle her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Bu yağ altına doğru da iniyor arkadaşlar. Üstüne sürüyoruz ama altına doğru da iniyor ısındıkça ve çok güzel kızarıyor. Hem de sağlıklı oluyor. Lezzeti de şahane oluyor. Güzelce yağladığım patlıcanları bu şekilde fırına alıyorum. iki yüz elli derece fırında. Ben iki tepsiyi birden koydum. Onların yerini değiştireceğim. Altını üstüne, üstüne altına getireceğim. Bir on beş dakika sonra. Sarımsakları soyduktan sonra ben bunları da rondodan geçirdim. Bakın, siz isterseniz elinizle de doğrayabilirsiniz ya da rende de yapabilirsiniz. Ama böyle de çok pratik oluyor ve güzel oluyor. Bakın patlıcandan çıkan suya bakın arkadaşlar. Bu insanı zehirliyor işte. Buna dikkat edelim lütfen. Mutlaka tuzlu suda bekletip acısını alalım. Derin bir tencereye zeytinyağı ekliyorum. Bu malzeme miktarlarını hep açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Zeytinyağı ekliyorum. Sarımsakları da üzerine alıyorum. Sarımsakları yaklaşık bir dakika bu şekilde çok harlı olmayacak ateş, böyle orta ateşte biraz kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine rondodan geçirdiğimiz domatesleri, öncelikle yeşil biberleri ekleyeceğiz. iki dakika kadar yeşil biberleri de kavuracağız. Önce sulanacak, sonra suyunu çekecek yeşil biberler. Üzerine ne yapacağız? Domatesleri ekleyeceğiz. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz sizden bir ricam var. Lütfen beni hangi ülkeden, hangi ilden izliyorsanız yorumlara yazabilir misiniz? Bir de beğeni yapıp yorum yazarsanız eğer videom keşfete düşecek. Daha çok kişiye ulaşacak, daha çok kişiden izlenme alacak ve size daha çok video paylaşacağım bu şekilde. Şimdi patlıcanları fırından çıkarmaya başladım. Gördüğünüz gibi şahane bir kızarma oldu. Diğer bir tane daha kalmıştı. Onu da ben, e, bu tepsiye aldım. Onu da şimdi fırına süreceğim. Yaklaşık kaç tepsi? dört tepsi oldu arkadaşlar. Bakın bu da kızardı. Bunu da aldım. Bunların ikisini bir yere toplayacağım şimdi. Bu arada domatesleri koydum, karıştırdım iyice. Bunu yarım saat pişireceğim arkadaşlar. Şöyle arada karıştıracağım, yarım saat pişireceğim.
Bakın bu da tıkır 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 şahane pişiyor. En son tepsiyi de fırına koydum. Burada bir tepsi daha çıkardım gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, aslında pişti. Yani kızardı, pişti. Yani sadece domates sosunda biraz kaynatacağız, o kadar. Pişirmeyeceğiz. Bu bu şekilde bile çok lezzetli. Üzerine yoğurt döküp yiyebilirsiniz sarımsaklı. Çok şahane tadı var. Patlıcanın kendi tadı geliyor. Kızartma tadı harika oluyor. Mutlaka yapın, tavsiye ediyorum. Şimdi bu patlıcanları yarım saat pişirdiğimiz domates sosunun içine alacağız arkadaşlar. Bakın nefis oldu aslında. Bu şekilde de tüketilebilir. Şöyle size elimde de göstereyim. Bakın ne kadar ezildi hemen, gördünüz mü? Bakın çok güzel piştiler. Bir tane daha göstereyim. Yani yağda kızartmadan hiçbir fark olmadı ama böyle daha sağlıklı. Tuzumuzu ekleyelim. Domates sosumuzun üzerine kırmızı toz biber ekleyelim ve şeker ekleyelim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım ve sirke ekleyeceğiz şimdi. Siz isterseniz sirke eklemeyebilirsiniz ama sirkeyle de çok harika oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle iki üç dakika kaynadıktan sonra patlıcanların pişen kısımlarını içine aldım. Bir on dakika içinde öbürleri de pişecek. Ocak zaten kaynayana kadar bu. Öbürleri de pişecek. Bakın piştiler. Onları da alıyorum üzerine. Bu da çok güzel pişti gördüğünüz gibi. Bu üçüncü tepsi arkadaşlar. Size göstermek açısından böyle altını üstüne çeviriyorum ki iyice görün diye. Bunu da ekliyorum içine. Üçün, üç tepsi oldu. Üç tepsiyi de eklemiş oldum. Geriye bir tane kaldı. O da kızarıyor şu an. Daha kaynamaya bile başlamadı. Biraz sonra onu da üzerine alacağım.
Bakın arkadaşlar, şahane oldu. Muhteşem. Mutlaka siz de deneyin. Bayılacaksınız. Hiç uğraşmayın. Fırına verin, kızarsın. Evet, en son tepsiyi de kızarttım. Şu an onu da domates sosunun içine ekliyorum arkadaşlar. Evet, burada karıştırmamız çok önemli. İyice karıştıralım. Arkadaşlar, kanalımda bin yedi yüz tane video var. Çoğunlukla sağlıklı yemekler yapmaya çalışıyorum. İsterseniz kanalıma bir göz atın. Size göre tarifler mutlaka vardır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şahane, muhteşem. Şimdi beş dakikayı geçmeyecek. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika. Daha sonra alıp sıcak sıcak kavanozlara dolduracağız. Muhteşem. Kokusu bile harika arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Kanalımda çeşitli soslar var. Onlara da bir göz atın arkadaşlar. Şimdi halen kaynamakta olan, aldığım halde ocaktan patlıcanlı sosumu kavanozlara alacağım. Kavanozlar sterilize edilmiş, kapaklar yeni olmalı. Şimdi ben bunları dolduracağım ama ağız kısmından bir parmak eksik bırakacağım. Tamamen doldurmayacağım. Patlıcanları doldurduktan sonra kapaklarını güzelce sıkıca kapatacağız arkadaşlar. Sıkıca kapattığımız kapakları iki geri bir ileri tekniğiyle kapattığımız kapakları kavanozları soğuyana kadar tezgahın üstünde bekletebiliriz. Soğuduktan sonra bir gece buzdolabında bekletelim. İyice vakumlansın. Daha sonra ister dışarıda isterseniz buzdolabında saklayabilirsiniz. En az üç dört ay, altı ay bekletebilirsiniz. Yalnız kavanozlar bombe yapmasın. Bombeleşirse tutmamış demektir. Onları hemen ertesi gün eğer tutmadığı belli olur onların. Böyle hafif şişme yapar. Onları tüketebilirsiniz. Onları saklarsanız zaten bozulur. Ama bu şekilde iki geri bir ileri sıkıca kapatırsanız, altından bezle tutup elinizi yak-, yakmasın diye sıkıca kapatırsanız bombe yapması imkansız gibi. Kesinlikle bu tarifle ben hep yapıyorum ve çok memnun kalıyorum. Siz de memnun kalacaksınız, inanın.
Evet, bütün kavanozları bu şekilde kenarlarını önce siliyorum. Sonra kaynattığım kapakları, kaynar suda beklettiğim kapakları alıp kavanozların üzerine sıkıca kapatıyorum. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım. Güzelce kapattım hepsini. Gördüğünüz gibi şöyle bezin yardımıyla daha rahat oluyor. İçini göstereyim şöyle. Muhteşem bir yemek. Şimdi tabağa koyarken de şöyle bir seyredin isterseniz. Gördüğünüz gibi şahane. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız eğer gelecek tariflerden haberdar olmuş olabilirsiniz, olursunuz. Bugünlük bu kadar. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.